Yaz transfer döneminde Chelsea'nin radarındaydı. İngiliz devi genç yıldızı transfer etmek için ciddi adımlar attı. Ancak Kenan Yıldız kariyerinde çok önemli bir tercih yaptı ve Juventus'ta kalmayı seçti. Bu kararın ne kadar doğru olduğu ise daha sezonun ilk haftalarından belli olmaya başladı. Çünkü Kenan iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna fırtına gibi giriş yaptı. Henüz yedi maçta dört gol ve dört asistlik performans ortaya koyarak Juventus tribünlerinin yeni kahramanı oldu. Ama Kenan'ın hikayesi sadece bu sezonla sınırlı değil. Onun öyküsü Almanya'nın Regensburg kentinde başlayan ve bugün İtalya'nın en büyük kulüplerinden birinde devam eden uzun bir yolculuğun ürünü. Kenan Yıldız iki bin beş yılında Almanya'da dünyaya geldi. Futbola olan tutkusu çok küçük yaşlarda başladı. Çevresindekiler onun topla olan yeteneğini, özgüvenini ve oyun zekasını hemen fark etmişti. Çocuk yaşta bile sahaya çıktığında top ayağına her geldiğinde seyircilerde heyecan uyandırıyordu. İlk futbol adımlarını yerel kulüplerde attı. Kısa sürede büyük takımların dikkatini çekti ve yolu Bayern Münih'in dünyaca ünlü altyapısına düştü. Bayern altyapısı onlarca dünya yıldızını yetiştirmiş bir futbol akademisi. Kenan burada sadece bir oyuncu olarak değil, büyük bir potansiyel olarak görüldü. Tekniği, sol ayağının zarafeti, bitiriciliği ve cesur oyun tarzıyla kısa sürede adından söz ettirmeyi başardı. Henüz genç yaşlarda bile geleceğin yıldızı olarak gösteriliyordu. Ancak onun hikayesi Almanya'da kalmakla sınırlı olmayacaktı. Kenan gelişimini sürdürmek ve daha çok forma şansı bulmak için cesur bir karar aldı. iki bin yirmi iki yazında Bayern'den ayrıldı ve Juventus'a transfer oldu. Torino'ya gittiğinde henüz on yedi yaşındaydı. İlk olarak on dokuz yaş altı takımında forma giymeye başladı. Kısa sürede kalitesini belli etti. Driplingleri, şutları, oyun görüşü ve özgüveniyle farkını ortaya koydu. Juventus teknik heyeti onun için geleceğin yıldızı yorumunu yapmaya başlamıştı. Bir yıl bile geçmeden A takımın kapıları açıldı. Massimiliano Allegri genç Kenan'ı Serie A'da sahaya sürdü. O an geldiğinde binlerce taraftarın önünde oynamasına rağmen hiç çekinmedi. Sanki yıllardır Juventus forması giyiyormuş gibiydi. Korkusuz, cesur ve özgüvenliydi. İzleyenleri kısa sürede büyüledi. Peki Kenan Yıldız'ı özel yapan neydi? Her şeyden önce sol ayağının zarafeti, driplingleri, top kontrolü ve hızlanma gücüyle rakiplerini kolayca geçebiliyor. Ceza sahası çevresinde topla buluştuğunda ise hem şut tehdidi yaratıyor hem de takım arkadaşlarına pozisyon hazırlıyor. Oyun tarzı sık sık Juventus'un efsane oyuncusu Alessandro Del Piero'ya benzetiliyor. Özellikle sol çaprazdan çektiği sert şutlar tribünlere Del Piero'nun unutulmaz gollerini hatırlatıyor. Ancak Kenan sadece bir benzetmeden ibaret değil, kendi stilini oluşturmak isteyen özgün ve cesur bir futbolcu. Juventus taraftarı onun için yeni on numaramız demeye başladı. Henüz yirmi yaşında olmasına rağmen sahada çok daha olgun bir futbolcu gibi görünüyor. Sorumluluk almaktan korkmuyor, oyunu yönlendiriyor ve arkadaşlarını ateşliyor. Bu özellikleriyle sadece bir kanat oyuncusu değil, takımın kaderini değiştiren bir yıldız adayı olduğunu gösteriyor. Kenan'ın milli takım yolculuğu da ayrı bir önem taşıyor. Almanya'da doğmuş, altyapıda Almanya forması giymişti. Ancak kalbini dinledi ve tercihini Türkiye'den yana yaptı. on sekiz yaşında A milli takım formasıyla sahaya çıktı. Cesareti, özgüveni ve topa her dokunuşundaki kaliteyle kısa sürede taraftarların sevgilisi oldu. Türkiye uzun süredir böyle bir yıldız adayına hasretti ve Kenan bu boşluğu dolduracak bir isim olarak öne çıktı. Onun hızlı yükselişi Avrupa devlerinin de dikkatini çekti. Geçtiğimiz yaz Chelsea transfer için ciddi girişimlerde bulundu. Ancak Juventus onu bırakmak istemedi. Kenan da Torino'da kalmayı, Juventus formasıyla kendini kanıtlamayı tercih etti. Bu kararıyla hem taraftarların sevgisini kazandı hem de gelişimini en doğru yerde sürdürmeye devam etti. Bugün adı Liverpool, Manchester United ve Real Madrid gibi kulüplerle anılıyor. Transfer değeri her geçen gün yükseliyor.
yirmi yaşında bir oyuncu için bu kadar büyük beklentilerin olması, onun ne kadar özel bir yetenek olduğunun göstergesi. Kenan Yıldız sadece Juventus için değil, Türk futbolu için de çok büyük bir umut. Çünkü böyle bir yetenek her nesilde bir kez gelir. Onun tekniği, cesareti, oyun zekası ve özgüveni Türk futboluna yeni bir boyut kazandırabilir. Önünde çok uzun bir yol var ve bu yolculuğun nereye varacağını kimse bilmiyor. iki bin beş doğumlu, henüz yirmi yaşında ama şimdiden Serie A'da, Juventus'ta ve Avrupa sahnesinde adından söz ettiriyor. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna yaptığı güçlü başlangıç ise onun gelecekte neler yapabileceğinin bir işareti. Kenan Yıldız, A milli takımımızın parlayan yıldızı, Juventus'un yeni kahramanı ve Türk futbolunun geleceği. Peki sizce Kenan Yıldız gerçekten Türk futbolunun en büyük yıldızı olabilir mi?